Hey beni izleyen insanlar, bugün üç ülke üç kitap videolarımdan birisini yapacağım. Biraz sesim tuhaf, arka planım değişik. Umarım beğenirsiniz arka planı. Birazcık tekrardan oynama yapabilirim. Tekrar değişebilir ama genel olarak kitaplık görünsün istediğim için birkaç değişiklikler yaptım. Ve kitaplığımı değiştirdim en son attığım kitap videomdan sonra, kitaplık turu videomdan sonra. Daha çabuk ondan hemen sonra olmadı tabii ama ondan sonra genel olarak. O yüzden neyse, uzatmadan bugün üç ülke üç kitaptan bahsedeceğim. Bugün için seçtiğim kitap ve ülkeleri başlıktan da görebiliyorsunuz. İlk olarak İzlanda'dan başlamak istiyorum. İzlanda için Sessizlik Oteli adlı kitabı seçtim. Yazarı da Haukur Ava Ólafsdóttir. E, ismini Translate'ten duyduğum şekilde okumaya çalıştım. Çok zor gerçekten. Büyük ihtimalle yanlış okudum ama bu kadar yapabildiğim kadarıyla. Bu kitabın seçme sebebim aslında içinde otel geçmesiydi. Otelde geçen bir kitap okumak istiyordum bayağıdır. Çünkü genel olarak tek bir mekanda geçen kitapları ya da tek bir mekanda geçen filmleri seviyorum. E, bu da otel olduğunu duyunca ve yeni çevrilmiş bir kitap olduğunu duyunca e, okumak istedim. Siz de belki e, okumayı planlamışsınızdır ama bir yorum bekliyorsanız eğer benden geliyor şu an. E, bu kitabın içinde bir tane yaşlı bir insan var ve yaşlı insanların olduğu kitaplara çok sıklıkla karşılaşmıyoruz. Onu fark ettim. E, daha önce Fredrik Backman'ın kitabını okurken orada da bir yaşlı insan vardı ve birazcık ona gitti aklım. Birazcık da e, Veronica Ölmek İstiyor adlı kitaba gitti aklım bu kitabı okurken ve bu kitabı okumaya karar verirken. Kitabın içinde de yaşlı bir adam var ve e, artık hayatını sonlandırmak istiyor. Daha fazla yaşamak istemiyor ve bunun için e, ailesine falan söylemeden zaten annesi bir tane kız çocuk, kız, kız çocuğu bir de e, eskiden yani boşanmış olduğu bir eşi var. E, kimseye tam olarak hani kendini öldürmeye gittiğini söylemeden yaşadığı yerden ayrılıyor. E, böyle bir otele gidiyor. Otelin adı Sessizlik Oteli. E, bu otelde başlarda aslında ilk amacı kendisini öldürmek için gelirken aslında kitap ilerledikçe bazı şeyler değişiyor. Fakat Veronica'yı öldürmek, Veronica'yı değil, Veronica Ölmek İstiyor adlı kitabı ilk okuduğumda sevmiştim. Fakat sonradan düşününce aslında ne kadar çok hep birlikte olursak birlikten kuvvet doğar, ölmekten belki ölmek istemekten vazgeçersin gibi düşüncelere götüren bir kitap olmuştu aslında o. Ondan sonra o yüzden o kitabı favori kitabım diye düşünürken, favori kitaplarımdan biri düşünürken aslında bunu ne kadar ya, ya böyle değil kestirip atılmayacağını ve bu kadar kolay bir şekilde insanın kendisini öldürmek isteyen bir insanın daha sonradan vazgeçip hani sırf birlik oldukları için, sırf belli güzellikleri gördüğü için vazgeçtiğini düşünmediğimden dolayı aslında o kitabı yeteri kadar sevmediğimi fark, yani yeteri kadar değil aslında ilk okuduğum ki kadar sevmediğimi fark ettim sonradan düşününce birazcık. Bu kitabın içinde onu onun aksine daha fazla kameraya sallıyorum. Onun aksine daha fazla E, bence empati kurulmuştu bu yaşlı adamla. Otelin bulunduğu yerde en tehlikeli, dünyanın en tehlikeli yeri olarak geçiyor. Yerin adı söylenmemiş, hani şehir ülke olarak belirtmiyor. Fakat otel böyle e, bir savaşın olduğu ve savaşın sonrasında, yani savaş bitmiş olup insanların e, savaş sonrasındaki toplanmalarıyla alakalı e, yan karakterler o şekilde ama yan karakterlerin hiçbiri yani yan karakter olarak değil, sadece adamın yaşadığı yer o şekilde aslında. Ee, onun dışında otelde iki tane kardeş oteli işletiyorlar. Bu ana karakterin elinde bir tane alet var ve bu aletten yararlanmak isteyen otel sahipleri ondan yardım istiyor bir gün ve aslında hikayesi öyle başlıyor. Gider gitmez kendisini öldürmüyor. E, fakat dediğim gibi diğer kitaplara kıyasla ki Fredrik Backman'ın kitabında daha e, ilk defa bir yaşlı karakteri okumuştum sanırım ve o yüzden onun o, o özelliği çok hoşuma gitmişti o kitapta. Bu da ona benzerlik açısından hani bu iki kitabı önerebilirim. Fakat hani daha çok böyle ölmeyin, kendinizi öldürmeyin, bakın dünyada bir sürü güzellik var olayından ziyade Veronica'da yapıldığı gibi bunda öyle bir şey yoktu ve bu daha çok hoşuma gitti açıkçası böyle olması. Karşılaştırma yapmaya gittim ister istemez birazcık. Çünkü okurken de karşılaştırma yaptığım için anlatırken de birazcık öyle oldu sanırım şu an. Diğer röver, e, hayatı röveşate çeken adam diye çevrilmişti sanırım Fredrik Backman'ın kitabı da. Ondakinden daha az bir e, aslında onda da daha fazla toplumun birbirine yardım etmesi ve bu yaşlı adamın aslında hayat bulması gibi bir olay vardı. Onda da yani bu kitaptan daha fazla vardı. Bu kitap en gerçekçisiydi bence o üç kitap arasında. Karşılaştırmalı gitti yanlışlıkla ama bu kitabı gerçekten öneriyorum çünkü karakterin kızıyla olan diyalogları ve genel olarak kendisiyle yaptığı işte içsel diyalogları falan oldukça ilgi çekiciydi ve bazı şeyleri düşünmenizi sağlıyordu. Bilmiyorum. Benim için güzel bir kitap oldu. Depresif bir kitap. Açıkçası bu kitabı nasıl anlatabilirim bilmiyorum daha fazla. Cidden çok öznel bir kitaptı. Yani e, karakterle birazcık karakteri sevmeniz gereken kitaplardan birisiydi ve kitabın içindeki yani eksik yön olarak onu gösterebileceğim. Ama daha çok zaten genel olarak seri olmayan kitaplarda karakterlere alışma sürecim daha da uzun oluyor. O yüzden benimle de alakalı bir problem. Onun dışında tamamen güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ve kimseye böyle e, benim fikrim bu, bu şekilde yürüteceğim bu karakteri şeklinde de gitmiyordu. Bu olayı tam olarak anlatamadım ama Veronica'yı okuduysanız özellikle ne demek istediğimi anlayabiliyorsunuzdur belki ama bilmiyorum. Ondan daha çok e, bir şey katan kitap oldu bana en azından bu konuda. Bahsedeceğim diğer bir kitap Almanya'dan. Almanya için Benedict Wells'in yazdığı Yalnızlığın Sonu adlı kitabı seçtim. Bu kitabın içinde üç tane kardeşten bahsediyor. Üç kardeş konu, ana konusu ama en çok bir tanesi ortanca kardeşin hikayesiyle devam ediyoruz. Onu takip ediyoruz daha çok. Bu kardeşlerin annesi ve babası küçük yaş, onlar daha küçük yaştayken e, ölüyorlar ve bir trafik kazasındaydı hatırladığım kadarıyla. Bu hatırladığım kadarıyla diyorum, Mart'tan beri bu kitabı okuyorum çünkü aslında. Ama Mart'tan beri bir kitabı okumak, bu zamana kadar okuyor, devam etmek tuhaf bir deneyim oldu açıkçası benim için. Bu karakterle daha fazla birlikte, yani bir yılım bu karakterlerle geçti neredeyse. O yüzden daha farklı bakışla, bir bakış açısıyla okuyorum her sayfasını devam ettikçe.
Ee, bunun çok kısa bir kitap aslında. Daha hızlı bir şekilde de okuyabilirsiniz ama uzatılarak okunması mükemmel oldu. Ben planlamamıştım aslında bunu böyle yapmayı ama gerçekten çok uygun bir kitaptı uzatılarak okunması için. Okunması için. Ben de öyle yaptım. Rastgele bir şekilde, planlanmamış bir şekilde dediğim gibi. Kitabın içinde daha çok ortanca kardeşi takip ediyoruz. Hepsi ailesi, yani bakacak insan kalmadıktan sonra bir ara halalara bakıyor ama daha sonra yatılı okula gönderiliyorlar. Yatılı okuldaki hayatlarını anlatıyor aslında ve aslında birazcık da hem bu yaşadıkları olayın üstesinden gelmesi olayını görüyoruz hem de e, ortanca kardeşten bahsediyormuştum ya, Jules adı. Jules birazcık da aşk acısı da çekiyor aslında. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum çünkü gerçekten güzel bir şekilde keşfedilerek gidilerek okunacak bir kitap. Gerçekten hani bu insanların gerçek olduğuna inanarak okuyorsunuz. Öyle bir şekilde yazılmış. Yazım şeklini çok sevdim. Depresif bir kitap yine. Ama tabii ki bu konu eğer sizi üzecek bir konuysa çok fazla, tabii ki okumanızı tavsiye etmiyorum öyle, ama onun dışında gerçekten insanların, her insanın acıyla başa çıkması farklıdır ve bu kitabın içinde de o üç karakterin aslında her ne kadar diğer ikisi çok fazla ön planda olmasa Jules kadar, onların da aslında nasıl başa çıkacak, çıktıklarını görüyorsunuz ve küçüklükten bu zamana, yani büyüdükleri zamana göre bir anlatım var. E, yıllar yıllar şeklinde, yıl yıl ayrılmış aslında, hani belli bir yıl bölümünde ayrılmış, hani bir iki yıl şeklinde değil de dört beş yıl geçiyor en azından bir bölüm için. O yüzden o şekilde anlatılmıştı. Oku-, okuması kolay, karakterler, karakterler mesela çok farklı düşüncelere sahipti benden. Fakat e, bunları görmenizi sağlıyor. Hiçbir zaman sinirlenmedim. Sinirlendiğim zamanlar da oldu. Sinirlendiğim kararlar da aldılar. Fakat okumaya devam ediyorsunuz. Çünkü herkesin gerçekten böyle durumlarda ya da farklı durumlar, sadece hani annesiyle babasının vefat etmesi değil, onun dışında başka şeylerle de karşılaşıyor tabii ki büyüdükçe, büyüme zamanında ve artık büyük bir insan olduktan sonra bile. O yüzden hani onları görmek çok hoştu ve başka insanların deneyimlerini keşfedebileceğiniz kitaplardan birisiydi açıkçası. O yüzden tavsiye ediyorum. Özellikle kardeşlerin geçtiği kitapları seviyorsanız, ben kardeşlerin içinde bulunduğu şeyleri seviyorum. O yüzden bu da onlardan birisiydi. Bahsetmek istediğim son kitap ise Rusya'dan. Rusya için seçtiğim kitabın adı Eşlikçi Kız. Kitabın yazarı da Nina Berberova. Kitabın adını söylerken o kadar çok zorlandım ki yani anlatamam. beş altı defa söyledim, hepsi böyle dönüyor. Çok karışık oldu nedense. Neyse, bunu duymaya gelmediniz. Kitabın içinde bir tane kızı takip ediyoruz. bin dokuz yüz on dokuz yılları mıydı? Bunu hatırlamam sebebi daha yeni bitirdim sayılır. O yüzden o zamanlarda doğmuş bir kız çocuğunun hikayesi aslında. Kız, ya küçükken değil, daha büyüdükten sonra takip ediyoruz. Eşlik, eşlikçi kız olarak adlandırılmasının sebebi de bu. Annesi bir piyanist ve Kendisi de büyüyünce piyanist oluyor ama daha çok e, piyaniste eşlik eden insan, sanatçı rolünde bulunuyor. E, bu da öyle bir şekilde başlıyor. Annesiyle arasında başlarda küçük olduğu için çok fazla hani karmaşa yok tabii ki ama annesinin yaşadığı zaman işte çocuğunu dünyaya getirdiği zamanlarda evli değil ve kendisinden küçük bir insandan hamile kaldığı için e, kaldıkları, yaşadıkları yerden ayrılmak zorunda kalıyorlar. Çocukken, çocukluğu o şekilde başlıyor ve yani hemen büyüyor aslında kitabın diğer kısmında. Biz karakteri o şekilde takip ediyoruz ondan sonra. Ee, çok ünlü bir piyanistin yanına eşlik, eşlikçi olarak gidiyor, işte öyle çevrilmiş. Ee, onunla birlikte turnelere falan gidiyor çünkü çok başarılı ve onun aslında bu kızın hikayesi aslında birazcık da kıskançlığını görmemiz. Hani böyle çok yüksek bir başarılıya sahip bir insanın yanında bulunurken kendisini ne kadar küçük görüp ne kadar o şeyleri kıskandığını, yani o kadını kıskandığını okuyoruz biz. Benim hiç hoşuma gitmedi aslında bunu okumak. Yazıldığı zamana göre bu tarz hikayelere sıklıkla karşılaşılıyordu sanırım. Fakat ben bu olayı sevmiyorum. Gerçekten hani e, kıskançlığın da güzel bir şekilde anlatıldığını da düşünmüyorum. Bu kitabı sadece ama bu kitabı seven insanların olabileceğine inanıyorum. Ben sadece bu tarz kitaplar okumadığımız, okumadığım için çok fazla alışkın değildim. Bildiğiniz bu insanın kıskançlığından do- dolayı kıskandığı kişiye neler yapabileceğini göreceğiniz bir kitaptı ama çok kısa bir kitap olduğu için çok fazla derinlemesine de gidilmemişti ve e, akıl oyunlarını ben anlayamadım tam <laughs> olarak açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü bilmiyorum, ilişkiler üzerinde yapılan akıl oyunları vardı. Pek anlayamadım. Yani keyif alamadım çok fazla kitaptan fakat bunu e, zaten bu hani direkt tavsiye videolar olmadığı için Rusya için bu kitabı okumuştum. O yüzden bundan bahsediyorum. Siz de okumak istiyorsanız kendinize göre hani düşünüp hani sevebileceğinizi düşünürseniz alın. Ben bu kitapları okumayı genel olarak sevmiyorum. E, zamanı geçmiş buluyorum açıkçası birazcık. Bu kitabın neden yazıldığını anlamadım. Anlamsız buluyorum bu tarz kitapları. Çünkü hiçbir şey katmadı bana ve o kıskançlığındaki o işte vay be bir insan bu kadar da kıskanır de, diyemedim açıkçası hani karakteri. Eğer öyle olmuş olsaydı daha çok ilgimi çekeceğini düşünüyorum. Anlıyorum, kıskanıyorsun bu insanı ama ya bilmiyorum, çok çok mantıksız geliyor bu kitap. Yani bu kitap hakkında nasıl konuşacağımı bilemiyorum açıkçası. Eminim bir değeri vardır, edebi bir değeri vardır benim göremediğim. Fakat e, benlik bir kitap değildi. Yani bu kitabı kime önerebileceğimi bilmiyorum çünkü o insanları tanımıyorum. Yani takip ettiğim insanlar arasında kimse yok bu kitabı beğenebilecek ama çevrildiğine göre ve puanına göre genel olarak başarılı bir puanı vardı Goodreads'te de, tam olarak hatırlamıyorum şu an. E, o yüzden seven insanları da vardır bence illaki bu kitabın. Ben eğlenemedim. Eğer karakterlerin içine girip karakterlerin çok da böyle elle tutulur insanlar olmadığı halde düşünceleriyle Okumayı seven, yani daha introspektif bir kitaptı ama karakteri çok fazla anlayamadığım için sebebini anlayamadım. Yani bu kitabın yazılma amacını anlayamadım. Her kitabın yazılma amacı olacak diye bir şey de yok tabii ki ama bu kitabın neden bir insanı okuyup eğleneceğini anlayamadım açıkçası. Belki karakteri daha çok tanıyabilseydik biz. Mesela Sessizlik Oteli daha, o da kısa bir kitap ama ben karakterin içinde ne, karakterin neler hissedebildiğini az çok anlayabildim ve aldığı kararlar ya da işte e, Yalnızlığın Sonundaki kitaptaki gibi oradaki de insanların aldığı kararlar bana ne kadar uymasa da görebildim. Yani bunda da kıskançlığını anlamıyorum kadının ama neden kıskançlık yaptığını anlayabiliyorum. Fakat kıskançlığının aslında bu kitabın içinde neden bu kadar önemli olduğunu ya da bu hikayenin anlatılması gerektiğini anlayamıyorum. O yüzden bilemiyorum bu kitabı kime tavsiye edeceğimi. Daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bu kitap hakkındaki düşüncelerim bu kadar. Keşke Rusya için başka kitap seçseydim. Aslında başka bir yazardan başka bir kitap seçmeyi düşünüyordum ama bu kitap bir anda çıktı karşıma. Ve müzikle de alakalı bir şeylerin içereceğini düşündüğüm için aslında hani bu piyanonun o taraflarını da, hani müziksel kısmını da görebileceğimizi düşünmüştüm ki var birkaç tane ama yeterince bir detaylı değildi benim için. Bu şekilde bu videoda da bu üç ülkeden, üç kitaptan bahsetmek istedim. Umarım seriyi sevmişsinizdir. Son iki videom kaldı bu seri için çekeceğim. Serinin iki, son iki videosunu daha görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Artık söyleyebiliyorum. <laughs> Söylemeye karar verdim artık, bilmiyorum. Ee, beğenmek isterseniz de beğenmeniz mutlu eder tabii ki. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, Rusya için de Nina Berberova'nın yazdığı eşlikli, eşli, Rusya için de Nino Berberova'nın yazdığı eşlikli ah ah ah. <laughs> Rusya için seçtiğim kitabın adı da eşli ah, ah.